Almanca bilmem lazım. Okurken orada tamam eğitime gidiyorum ama eğitim yanında çalışabiliyor muyum?
Okulumuzda sınav yok, proje bazlı geçiş yapıyor öğrenciler.
Yani bir öğrencinin ortalama Almanya'da aylık ne kadar gider olur? Buna yeme, içme, konaklama her şey dahil.
Almanca dil eğitimi ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize sunuyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl çözüyoruz bu konaklama işini?
Sizlerle mesela başvuru yapan öğrenciler yüzde kırk indirimden fayda alabilirler.
Maşallah diyelim. Hemen şimdi.
<laughs>
Hadi. Arkadaşlar merhaba. Advice Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Günel Hanım var. Günel Hanım Almanya'da İngilizce Master konusunda uzman. Kendisi B S B I Berlin School of Business and Innovation'ın Türkiye temsilcisi. Ona sorularımız olacak. Sizden gelen merak ettikleriniz can alıcı soruları soracağız. Günel Hanım nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun siz.
Sağ olun, ben de iyiyim. Günel Hanım kendinizi siz de tanıtın isterseniz arkadaşlara. Ben belki eksik söylemişimdir bir şeyi.
Tabii. <laughs> Yok. Berlin School of Business ve Innovation okul temsilcisiyim. Türkiye pazarına bakıyorum. Türkiye'den gelen bütün öğrencilerimize destek sağlıyoruz. Almanya ile ilgili sorularınız varsa tabii ki Özer Bey Advice Yurtdışı Eğitimle iletişime geçmenizi öneririm. Ve tabii ki sizin ekstra sorularınız olursa benle görüşmek isterseniz de her zaman ofislerinde de görüşebiliriz.
Evet, ilk soru. Almanca bilmem lazım mı?
Hayır, yani devlet okullarının birçoğu biliyorsunuz ki Almanca eğitim veriyor ama özel okullarımızda artık İngilizce eğitim sunuyor öğrencilere ve özellikle B S B I'de bütün bölümler lisans, yüksek lisans İngilizce eğitim vermektedir. Ekstradan tabii ki Almanca dil eğitimi ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize sunuyoruz.
Okulun içerisinde master yaparken ya da lisans alırken de Almanca dil eğitimi alabiliyorlar.
Tabii. Aynen, aynen. Evet.
Süper. Peki bu başka bir soru doğuruyor. O da şu. Ne kadar İngilizce bilmem lazım?
Yüksek lisansta neredeyse B iki seviyesinde, yani I E L T S altı olması lazım İngilizcenizin. Veya bu arada TOEFL'da olabilir, başka sınavlarda olabilir. Pandemiden sonra Duolingo'yu da kabul etmeye başladık. Duolingo'dan da yüz beş puanı alsa öğrenci kabulü rahat alabilir bizden.
Süper.
Veya Türkiye'de yüzde yüz İngilizce eğitim aldıysanızsa bu arada ve son iki senede mezun olduysa öğrenci, o zaman dil sınavına gerek kalmadan kabul verebiliriz.
Süper. Yani öğrenci Türkiye'de bir lisans eğitimini yüzde yüz İngilizce olarak bitirdiyse ve mezuniyetin üzerinden iki yıl geçmediyse direkt olarak sınav belgesi sunmadan kabul verebiliyorsunuz.
Evet.
Peki lisans için nasıl İngilizce seviyeleri genelde?
Lisans için şöyle var, direct entry var, bir de hazırlık senesi var. Hazırlık senesi bir sene, hem hazırlık İngilizce hazırlığı, bir de ki akademi açıdan hazırlık oluyor. I E L T S beş istiyoruz yine, yani sınav olması lazım mutlaka, yani sıfır İngilizce.
Hazırlık olsa bile I E L T S beş alacak yani.
Aynen, yani sıfır İngilizce ile maalesef kabul olmuyor ama bu vize için de daha iyi olur açıkçası bir dille gitmek üniversiteye, okula. İngilizcesi I E L T S beş veya Duolingo doksan beş kabul ediyoruz rahatlıkla.
İlk soruları sorduk. Şimdi öğrenciler genelde şey soruyor. Hani okurken orada tamam eğitime gidiyorum ama eğitim yanında çalışabiliyor muyum? Çalışırsam ne kadar çalışabiliyorum gibi sorular geliyor.
Tabii yirmi saat çalışma izni oluyor. Lisansta da yüksek lisansta da bu arada. Eğitim zamanı yirmi saat çalışma izni, eğitim sonrası da full time çalışma izni ve oturma izni oluyor on sekiz aylık. Yani bir buçuk sene Kalabiliyor eğitim sonrası. Lisans da yüksek lisans da fark etmez.
Anladım. Anladım. Yani öğrenci eğitim bitirdikten sonra ama bitirmesi burada şart. Okuldan <laughs> mezun olması şart. Sınıfta kalırsanız okuldan bitiremezseniz oturum izni hakkınız doğmuyor. Ama okul bitirdikten sonra on sekiz ay direkt olarak çalışma izni ve oturum iznine sahip oluyorsunuz. Peki uzayabiliyor mu bu on sekiz ay?
Evet, tabii ki. Mezun artık diyelim. Mezun olduktan sonra iş bulduysanız da oturma izniniz kontrata göre uzatılıyor. Ortalama iki yıl diyoruz. Ondan sonra da daimi oturma izni, yani mavi karta başvuru yapabiliyor öğrenciler. Onun için de bazı şartları var. İşte iki yıllık iş tecrübesi olması lazım Almanya'da. B bir seviyesinde Almancası olması lazım. Zaten biz eğitimi B bire kadar veriyoruz bu arada, Almanca dil eğitimini. Ve belli bir maaşı olması lazım senelik elli altı bin euro civarında. Bunları karşıladıktan sonra zaten daimi oturma iznine geçiş yapabiliyor ama bunlar zaten zamanla olan bir şeyler biliyorsunuz.
Aynen, bir anda olmaz. Daimi kalıcı oturum izni. Onu aldıktan sonra zaten artık vatandaş gibi oluyor.
Sonrası vatandaşlığa gelir aynen.
Aynen, sonrası vatandaşlığa geçiyor zaten. Süper. Şimdi okul iş buluyor mu öğrenciler mesela eğitim kısmında ya da eğitimden sonra ya da neler yapıyor?
Hı hı. Tabii şöyle, sizin öğrencileriniz de var zaten bizde.
Hı hı.
Bazıları kampüsümüzde çalışıyor bu arada. Yani öğrencilerimize ilk fırsat yani veriyoruz ki kampüste fırsatlarımız varsa ilk öncelik onlara veriyoruz.
Hı.
Ama kampüste yer yoksa kampüs dışında iş için destek oluyor okul.
Hı hı.
Çünkü bizim kariyer servis merkezimiz var.
Hı.
Anlaşmalı olduğumuz şirketler var, partnerlerimiz var. Ve bu sene Ekim'de pandemiden sonra ilk defa iş fuarı da düzenledik bu arada. Şirketleri davet ettik öğrencilerimizle birebir görüşmeleri için. Ve öğrenciler hep şunu öneriyorum. Siz Almanya'ya gidip bir iş bulmak istiyorsanız okulun kariyer servis merkeziyle görüşün. Yani gidin deyin ki bana bir C V düzenleyelim, bir sunum düzenleyelim. Hangi platformlardan başvuru yapabilirim iş için? Nasıl ki Türkiye'de Kariyer nokta net var. Onların da kendi platformları var. Fuar düzenlediniz. Oradaki bütün şirketlerin datasını, kontak detaylarını alabilir miyim? Yani öğrenci burada biraz hareket etmesi lazım. Kendi için çabalaması lazım.
Aynen. Kov kovalaması lazım.
Ama okul bu konuda maksimum zaten desteği sağlayacaktır. Bütün networking bilgilerini öğrenciye aktaracaktır ve iş konusunda yani şu ana kadar hiç zorluk çeken öğrenci görmedim açıkçası.
Zaten okul Berlin'de. Zaten işletme okulu. Yani doğal olarak bazı şeyler zaten isminden bile belli oluyor. Konaklamalar. Yani şimdi konaklama her yerde kriz. Türkiye'de işte kiralar çok yükseliyor bilmem ne falan filan. Bu diğer ülkelerde de böyle. Ne yapıyorsunuz? Nasıl çözüyoruz bu konaklama işini?
<laughs> Ya açıkçası konaklama bir tek Almanya'da değil, diğer Avrupa ülkelerinde de öğrenciler için özellikle sıkıntı biliyorsunuz.
Evet. Her yerde.
Daha önceden bakmalarını öneriyorum öğrencilere. Daha önceden bir araştırmalarını yapsınlar. Ama yurt konusunda bizim kendi yurdumuz olmasa da anlaştığımız siteler var. İşte service provider'lar diyoruz biz. Onlarla anlaşmamız olduğumuz için linkler iletiyoruz öğrencilere ve onların üzerinden kendi bütçelerine, taleplerine göre yer bulduktan sonra promo kodlar veriyoruz. O promo kodları uyguladıklarında yüzde yirmi beş, yüzde otuz indirim sağlıyor öğrencilere. Ortalama beş yüz eurodan başlar derim. Aylık, evet, konaklama. Ama şu an mesela ben öğrencileri şunu da öneriyorum. Bir döneme giden öğrencileri Türkiye'den özellikle mesela iletişime geçiriyorum. Belki birlikte bir eve çıkarlar diye bir yardımcı olsunlar birbirlerine. Ama dediğim gibi önerilerden biri de şu: öğrenci illa şehir merkezinde kalacağım diye bir Beklentisi olmasın veya talepte bulunmasın. Çünkü daha fiyatlar yüksek olacak. Her gün zaten okula gitmiyorlar. Özellikle yüksek lisansa giden öğrenciler. Yani bir saatlik mesafede de olsa okuldan hiçbir sıkıntı yok. Daha rahat bulurlar. Yani Berlin'in kenarlarında da ev baksınlar mesela.
Ev, konak, yurt konaklama sunuyor musunuz? Yurt var mı?
Yurdumuz yok ama dediğim gibi indirimler sunuyoruz.
Tamam, okey, süper. Evet, bu sorunun da cevabını almış olduk. Evet, yaşam masrafları. Yani bir öğrencinin ortalama Almanya'da aylık ne kadar gideri olur? Buna yeme, içme, konaklama, her şey dahil.
Şöyle, Almanya yani kuralcı bir devlet olduğu için bunu çok güzel düşünmüş açıkçası ve belki de vize oranlarımızın güzel gelmesi, yani vize reddimizin olmama sebebi de bunlardan biri. Bloke hesap öğrencilere sunuyor. Yani diyor ki benim ülkeme gelip eğitim alacaksansa lisans veya yüksek lisans fark etmez, bloke hesap açacaksın. Almanya'ya gittiğinde vize aldıktan sonra o bloke hesabı açabileceksin ve aylık bin euro civarında para çekebileceksin. Bloke hesap on bir bin küsür biliyorsunuz. Her ay bin euroya yakın bir para çekebilir öğrenci. Almanya mesela düşünüyor ki bir öğrenci için bin euro yeterli olması lazım. Hem yemesi, içmesi, gezmesi, işte konaklaması. Ben söylerim ki bin bin iki yüz euro maksimum yeterli olacak. Zaten öğrenci part-time çalıştığında bunu çıkarabiliyor yani. En az
bin euro kazanabiliyor mu part-time çalışarak aylık?
kazanıyor. Yani ben öğrencilerden feedback de alıyorum oraya giden öğrencilerimizden ve soruyorum ne gibi işlerde çalışıyorlar. Bazen maaşlarını saklamıyorlarsa <laughs> soruyorum. Ama yani çok rahatlıkla çıkarabiliyorum. En az kiralarını çıkarabiliyorlar. Onu net söyleyebilirim.
Kiralarını çıkarsa zaten yarı yarıya falan düşüyor olay zaten.
Tabii.
Yani bin euro Alman hükümetinde resmi olarak ortalama bir öğrencinin Almanya'da harcayacağı para olarak söylediği rakam.
Evet.
Bu rakamı üç aşağı beş yukarı, biraz aşağısını biraz yukarısında öğrenciler harcayabiliyorlar ve kazanabiliyorlar bu parayı. Süper. Peki ücretler? Yani şimdi B S B I özel bir okul. Devlet okulları Almanya'da biliyorsunuz ücretsiz çok yakın harçlar var ama Türkiye'deki gibi çok uygun harçlar var. Yani B S B I burada hani hem ücretli bir okul, özel bir okul, ne dersiniz?
Şöyle, devlet okulları Almanya'da biliyorsunuz ki çoğunlukla ağırlıklı Alman dilinde eğitim veriyorlar. Yani İngilizce eğitim bulmak zor oluyor. Özellikle yani ekstra bir bölümler varsa, yani spesifik mesela psikoloji gibi bölümler Almanca okumanız lazım. İlk tercih yüzde yüz İngilizce eğitim sunuyoruz o yüzden. İkinci sebep, evet devlet okulları çok düşük fiyatlar veya ücretsiz diyorlar ama devlet okullarına herkes gidemiyor maalesef çünkü çok yüksek talepleri var. Yani kriter olarak hem ortalamanız bayağı yüksek olmalı, Almancanız olmalı, İngilizce bölüm bulsanız bile yine de yanında Almanca isteyebiliyorlar. Bu devlet için çok rekabet var. Yani her üçün o üstünde olan öğrenci bile red alabiliyor devlet okullarının. Ama özel okul olarak B S B I'nin seçme nedeni dediğim gibi ilk İngilizce, yüzde yüz İngilizce eğitim veriyor. Bir de daha çok iş hayatına hazırlıyor öğrenci.
İşletme okulu olduğu için.
İşletme okulu olduğu için.
Akademik değildi daha çok yani.
Akademik, evet tabii ki akademik eğitim, güzel eğitim veriyor okul. Orada bir şüphemiz yok ama daha çok nasıl desem mesela master haftada iki gün gidiyor derse veya maksimum üç gün gidiyor. Yani bayağı zamanı kalıyor çalışmak için.
Pratiğe dayalı daha çok.
Pratiğe dayanı. Projeler çok yapıyorlar, şirketlere götürüyorlar networking oluşturmaları için vesaire. O yüzden farkı bu açıkçası. Ve en önemlisi mesela okulumuzda sınav yok. Proje bazlı geçiş yapıyor öğrenciler.
Bu da çok rahat. Ama bu demek değil ki mesela yüksek lisans programlarımız tezsiz. Hayır, hepsi tezli bu arada. Yani son altı ayda tez yazıyorlar ama ara dönemlerde sınav yok. Proje bazlı geçiş yapıyorlar. Bu da çok rahat ediyor öğrencileri.
Süper. Bir Türk öğrenci için gayet <laughs> önemli bir detay sınavın olmaması. Çünkü biz hani genel itibariyle, yani herkese şey yapamayız ama genel itibariyle sınavda başarısız olan, işte bildiğini sınava aktaramayan bir milletiz genelde. <laughs> Öyle bir durum var. B S B I'nin fiyatlarından bahsediyorduk. Mesela program program değişiyor. Programın süresine göre değişiyor. Türk öğrencileri özel için ayrıyetten özel bir promosyon var. Burslar var sanırım. Bahsedebilir misiniz? Nasıl?
Tabii Türk öğrencilerimiz için bizim promosyonlarımız var. Özellikle yüksek lisansta mesela yüzde kırka varan indirimlerimiz var. Lisansta da yüzde elliye varan indirimlerimiz var. Yani başarı bursu diyoruz. Yani lise ortalamasına göre öğrencilerimize burs veriyoruz. Yani yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli. Neredeyse devlet okuluyla yüzde elli olunca başa baş geliyor.
Bayağı yakın oluyor.
Aynen, bayağı yakın oluyor.
Peki yüksek lisansla bursu neye göre veriyorsunuz?
Yüksek lisansta yüzde yirmi beş indirim veriyoruz ama yüzde kırk mesela burslardan faydalanması için öğrencilerin acentalarımıza özel indirimler sunuyoruz. Yani acentalarla başvuru yapan öğrenciler, yani sizlerle mesela başvuru yapan öğrenciler yüzde kırk indirimden fayda alabilirler.
Yani B S B I bizler aracılığıyla giderseniz yüzde kırka varan bursları yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak kendiniz başvuru yapmak isterseniz de gene burs alabiliyorsunuz. Fakat bu bursların rakamları yüzde yirmi beşlere kadar düşebiliyor. Burada bir güvenilir bir acente kullanmanın sizin için ne kadar önemli olduğunu gösteren uygulamalı bir örnek oldu. Evet, en, en çok gelen sorulardan bir tanesi bana. Eşimle beraber yüksek lisansa gidebilir miyim Almanya'ya?
<laughs> Yani şöyle, tabii ki gidebilirler. Yani biliyorsunuz bizim sizinle bir öğrencimiz oldu. Gittiler.
Evet.
İkisi de vize aldılar eşiyle birlikte ve bizim için de, yani sizinle birlikte benim için de açıkçası ilk deneyim oldu ve güzel bir deneyim oldu.
Aynen.
Onların üzerinden hep örnek veriyorum. Evet arkadaşlar, eşinizle gidebilirsiniz Almanya'ya. Sadece işte eşiniz, yanınızda giden dependent visa ile giden eşiniz Almancası olması lazım. Sizin Almancanız öğrenci olarak olmasa da olur zaten, çünkü İngilizce eğitim alacaksınız. Ama eşinizin A bir, A iki seviyesinde bir Almanca dil sertifikası olması lazım. Bir de ki hesapta iki kişi için para neredeyse göstermek lazım.
Evet, blok hesapta iki kişi olarak oluyor.
Aynen. Öğrenci part-time çalışma izni olacak. Eşinde de full-time çalışma izni olacaktır.
Aynen, yani okumayan eş aynı zamanda full time'da çalışabiliyor.
Evet.
Böyle de güzel bir detayı var olayın. Oturum izni de zaten okul bittikten sonra ikisi birden de alabiliyor. on sekiz ay oturum izni devam ediyor.
Evet, evet.
Eşlerden biri employment olduğu takdirde zaten diğeri de gene oturum iznini uzatabiliyor. Bana gelen en önemli sorulardan, en değişik sorulardan bir tanesi de şu. Genelde insanlar da bunu çok merak ediyor. Ben diyelim ki gazetecilik okudum ama finans alanında yüksek lisans yapmak istiyorum. Devlet okulları buna izin vermiyor Almanya'daki devlet üniversiteleri. Siz izin veriyor musunuz ya da ne şartlara bağlı bu yapılabiliyor mu mesela B S B I'da?
Farklı bölümden başvuru yapabilirler. Devlet okulunda dediğiniz gibi zaten olmuyor, izin vermiyorlar. Yani kendi alanda ilerlemen gerekiyor mutlaka. Ama bizde değişiklik yapabilir. Sadece niyet mektubu önemli bizde. Ona niyet mektubuna bakacağız. Orada açıklaması lazım öğrenci. Neden bölüm değişiyor? Niye bu bölümü illa istiyor? Neden bu okulu seçiyor? Neden Almanya'da eğitim istiyor? Yani bunları güzel açıkladıktan sonra biz kabul verebiliyoruz. Ve bölüm değiştiren öğrencilerimiz de oldu. Yani farklı alandan gelen öğrencilerimiz.
Biliyorum siz genelde hiç red almadınız, yani B S B I olarak vize reddimiz yok Almanya'da.
Maşallah diyelim. Ama hani görüyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur falan. Sizce Almanya bu eğitim vizesine başvururken yapılan en büyük hata ne? Ya da şunu yapıyorsunuz, şunu yapmayın dediğiniz bir şey var mı öğrencilere söyleyebileceğiniz?
Yani orada çok hata yapılacak bir durum yok açıkçası. Çünkü konsolosluğun sitesinde evrak listesi çok net yazılmış açıkçası. Ve en önemlisi bloke hesap. Bloke hesap olmadan zaten başvuru normal hesap gösteremezsiniz. Normal hesapla vize reddi yersiniz. O yüzden Almanya'da zaten yazılmış bloke hesap gerekiyor. Bazı öğrenciler bloke hesabı yapamıyor belli bir sebeplerden. O zaman şunu öneriyoruz. Almanya'da akrabanız veya tanıdığınız varsa size sponsorluk yapabilir. Bunun için de orada çalışması, vergi vermesi lazım. Belli bir maaşa sahip olması. Bunu karşılıyorsa size sponsorluk olacak. Hiçbir masraf olmuyor bu arada o akrabaya. <laughs> Sadece siz bloke hesaptan muaf oluyorsunuz.
Uğraşmış olacak.
O yüzden hata yapılacak çok bir şey yok açıkçası. Yani eksik belki evrak koyarsınız. Aynen. Başka bir şey yok.
Yani Almanya vizesi kolay diyorsunuz. Yani başvurusu, başvurusu kolay yapalım.
Yani düzenli her şeyi yaparsınız. Aynen. Ekstra bir şeye gerek yok.
Anladım, süper. Hangi programlar var B S B I'de? Hangi programları sunabiliyoruz öğrencilere?
Zaten ağırlıklı olarak işletme bölümlerimiz var. Global M B A, M B A, İnovasyon ve Girişimcilik, Finans, Digital Marketing, Tourism, Data Analytics, I T Management, International Health Management, Uluslararası Sağlık Management'i. Bu arada yeni bölümlerimiz geldi. Belki biliyorsunuz.
Hmm, evet, gördüm yeni bölümleri.
<laughs> Çok güzel bölümler geldi aslında. Lojistik geldi yüksek lisansta. Engineering Management geldi. Energy Management, psikoloji.
Psikoloji İngilizce yüksek lisans.
Evet.
İng-
Lisansta da bu arada yüksek lisansta da.
Yüksek lisansda da lisansda İngilizce. Genelde İngilizce bulunmuyor psikoloji Almanya'da.
Evet.
Devlet okullarında bir de. Bu güzel bir detay olmuş. Psikoloji okumak isteyen öğrenciler, İngilizce okumak isteyen öğrenciler B S B I'ya hemen. Hemen şimdi. Hadi. Hemen.
Evet, yani bölümler çok güzel. Bölüm değişikliği yapabiliyorlar. Ağırlıklı bu sene mesela Data Analytics'e çok başvuru yaptık Türkiye'den öğrencilerimize. Global M B A, Digital Marketing. Global M B A mesela içeriği çok çeşitli. Pathway olarak, uzmanlaşma alanı olarak mesela orada H R var, Project Management var, Digital Marketing var, Shipping Management var. Onlardan birini seçip sonra uzmanlaşabiliyor. Veya mesela psikoloji bölümü iki yıllık program. Birçok kişi zaten klinik psikoloji mi diye sorabiliyor. Yok, klinik değil ama iki tane pathway programı var. İstediğinizde uzmanlaşabilirsiniz. Birisi Cyber Psychology, diğeri ise Neuroscience. Yani çok güzel aslında. Yani dediğiniz gibi Almanya'da İngilizce psikoloji yani bulmak zor. Biz de psikolojiyi bitirdikten sonra Almanya'da zaten bir buçuk sene mesela oturma izni olacaktır ve orada istediğim yerde çalışabilir psikolog olarak.
Son sorum Gülen Hanım. Bayağı şey konuştuk. Konaklamayı konuştuk, fiyatları konuştuk, bursları konuştuk. Peki ben her şeyi yaptım, on numara yaptım, ettim, bastım, gittim Almanya'ya. Almanya'da benim yapmam gereken ilk şeyler neler? Şunları kesinlikle yapman lazım.
Adres kaydı yapmanız lazım ilk gittiğinizde, sigortanızı yapmanız lazım, bir de vergi numara almanız lazım. Tabii bazı öğrenciler mesela bir senelik vize alıyorlar, bazıları altı aylık alıyor. Yani o bir seneye güvenip de oturma iznine başvurmuyorlar ama başvurmaları mutlaka lazım.
Evet, bir de zaten oturum izniyle beraber çalışma izni geliyor değil mi?
Tabii, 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 kesinlikle.
Yani çalışmak istiyorsa zaten oturum izni her türlü başvurması gerekiyor.
Evet.
Onun için de adres kaydı, vergi numarası alınması, sağlık sigortası.
Sağlık sigortası.
Bu sağlık sigortasını Fintiba'dan, Expatrio'dan yaptıkları oluyor mu?
Aynen, Fintiba, Expatrio orada yani çok uygun fiyata mesela Expatrio'da Özel sigortalar var. Devlet sigortası varsa öğrencinin devlet sigortası, mesela A T on bir sigortasından da faydalanabilir yani Türkiye'de. Ama yoksa da faydalanamıyorsa dediğiniz gibi online hesap açtığımızda zaten bloke hesap, orada sigorta da teklif ediyorlar öğrenciye.
Aynen, sigortayı da oradan alabiliyoruz.
Aynen.
Günel Hanım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Geldiniz, bizi kırmadınız bugün.
Yok ne demek.
Öğrencilerimize güzel güzel bilgi verdik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>